Selamlar arkadaşlar. Arıların işte işine bakıyoruz. Bugün güzel bir güneş var. Arılar artık çiçeklere sarıldı. Bugün çiçekler açacak gibi görünüyor. Zaten güneşi görü görmez zor bekliyordular. Bugün on Mayıs Pazar. Yani bizim gibi altmış beşliklere sokağa çıkma izni verildi. Zannediyorum dört beş saat. Az sonra sokağa da çıkarız. Ama sokakta böyle güzellik görebilir miyiz bilmem. Hiç çıkmaya da niyetim yok. Hani asker izni gibi <laughs> iznimi değerlendirsem, ne yapsam bilmiyorum. Başımızda çavuş var mı yok mu? Bugünümüze şükürler olsun. Allah çekemeyeceği derdi kuluna yüklemez. Hak etmediğini de kuluna vermez. Biz hak ettiysek Allah'tan gelene de hamd edeceğiz. Hayırlara şükredeceğiz. Şerlere hamd edeceğiz. Şükür devamını gerektirir. Eğer bir şeyin devamını istiyorsak nimetler gibi şükredeceğiz. Mesela bunları veren Allah'a şükürler olsun. Bunlar nimettir. Ama koronaya hamd edeceğiz. Korona da Allah'tan geldi. Ona musibetti, şuydu, buydu demek çok yanlış. Ne biliyoruz? Allah'ın şerlerinde hayır olduğunu söylüyor Cenab-ı Allah.
Onun için musibet diyemeyiz. Bize Allah'tan gelene hamd etmek düşer. İsyan mı edelim? İsyan edemeyiz. Herkese hayırlı, mutlu günler diliyorum. Gününüz mübarek olsun. Böyle bir güzel günde Cenab-ı Allah'ın bak Mayıs yağmurlarıyla gübre yağdırdı. Fidanlarımıza gübre yağdırdı. Bakın çiçekler burada da açıyor. Bunlar da limon çiçekleri. Az önce seyrettiğimiz mandalinaydı. Bunlar da limon çiçeklerimiz. Yavaş yavaş bahara adım atıyoruz. Arılar görevlerini yapmaya başladı. İşte bakın dostlar, görüyorsunuz burada böceklenmiş bu dal. Ama arılar var. Arılar varken bunlara ilaç atamayız. Arıların zarar görmesi çok büyük sıkıntı olur. Hem bizim için hem arı sahipleri için. Onların petekleri vardır. Onlar başıboş değildir. Bal yapıyorlar insanlara. Çiçek mevsiminde kesinlikle ilaç kullanmıyoruz. Aslında hiç ilaç kullanmamak lazım. Elde yapma ilaçlar kullanmak lazım. Çünkü bu böceklerin içinde birbirleriyle beslenen böcekler var. Zararlısı da var, yararlısı da var. Yerlerde anız yakmalar, yerlerde otları ot bitmesin diye ilaç dökmeler hiç hoş bir şeyler değil. Tabii ben kendi düşüncemi söylüyorum. Hayırlı mutlu günler diliyorum. Görüşmek üzere.